Sorgu melekleri kim?
Sorgu melekleri diye bir isim var.
Ölünce bize soracaklar Rabbin
Yok öyle bir şey kardeşim. Batıl inanç, yok öyle bir şey.
Neden yok abi?
Neden mi yok? Yok olduğu için yok kardeşim. Böyle bir şey iddia edilebilir mi? Bilimsel bir yanı var mı? Var mı bir açıklaması?
Yok mudur abi?
Yok.
Diyorlar Rabbin kimdir?
Kardeşim bak ben dinler tarihini okudum.
Peygamberin kimdir?
Kur'an-ı Kerim'i defalarca okudum. İncil'i okudum. Anlatabiliyor muyum? Yani toplum zaten araştırma yeteneğini kaybetmiş. Okuyacak kardeşim. Okumuyor insanlar. İnandığı dinin kitabını okumuyor. %90-95 okumuyor.
Sorgu melekleri yoksa o zaman cennet cehennem var mı abi?
Yok kardeşim. Burada yaşıyorsun. O söylediklerini burada yaşıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Cenneti yaşayanlar da var. Yaşayan ülkeler de var. Sen burada cehennemi yaşıyorsun. Şu anda emekliler cehennemi yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ya ne söyleyeyim yani başka?
Ya cennet cehennem yok. Kabir azabı.
Sen inanıyor musun? İnanıyor musun?
İnanıyorum abi.
Araştırdın mı?
İnanıyorum, araştırıyoruz değil mi?
Araştırıyorsun.
Din inanmak değil midir abi?
Efendim?
Din inanmak değil midir?
Hüsnü Mahali'yi tanıyorsun değil mi? Bu Orta Doğu uzmanı Hüsnü Mahali Türk vatandaşıdır o zaten. Suriyelidir, Suriye Araplarındandır. 57 İslam ülkelerinin 57 din anlayışı var diyor. Değil mi? Herkes kendi kafasını... Yaşar Nuri Öztürk'ü izlemiş misin? Tanıyorsun. Değil mi? İslamcılar onu sevmez. İslamcılar derken dinciler onu sevmez.
Değil mi?
Tabii. Sevmezler. Niye? Doğruları söylediği için. Anlatabiliyor muyum? En azından videoları var. Bu toplumu izlese. Ya zaten şöyle bir bak. İslam ülkelerine bir bak. Hiç gelişmiş bir ülke var mı? Biz işlerinde parmakla göstererek biz vardık dünyada. Demokratik, laik, sosyal ve hukuk devletiyle yönetilen biz vardık. Bizi de kendilerine çevirdiler. Anlatabiliyor muyum? Yönümüzü döndük oraya. Kimse araştırmıyor, kimse okumuyor. Bunu okumak için illaki diploma olmana gerek yok. Yani <laughs> üniversite diploma olma, işte profesör olmana da gerek yok. Okuma yazmayı bilen insan sorgulama yeteneği varsa, ama sorgulama yeteneğini kaybetmiştir bu toplum. Ne söyleyeyim ya?
İnancımız var mı peki abi?
İnancım var mı? Ya söylüyorum işte sana, izah ettim. Niye o soruyu sormanın da bir anlamı yok.
İnanıyor muyuz yani?
Niye soruyorsun o soruyu, biraz önce söyledik.
Yok yok, şeyi inanıyor muyuz yani? Mesela Allah'ın varlığına inanıyoruz.
Efendim, onu sormana hiç gerek yok. Kaynağı nerede?
Kur'an-ı Kerim.
He, ben okudum. Defalarca okudum. Niye Arapça okuyun diyor? Niye Türkçe okumazlar, okutturmazlar? Niye? Avrupalılar kendi dilinde inandığı dinin kitaplarını okuyarak aydınlandı. Bilimi reddedersen bir yere varamazsın kardeşim. Araştırsa her şeyi görecek. Yani Ben ne diyeyim şimdi? Yani sonuçta
Yani şurada ben 100 kişiye sorsam 90'ı cennet ve cehennemin olduğuna inanıyor.
arın yazısına da inanıyor.
Ya 90'ı o araştırmıyor.
Benim alnıma yazmış diyor işte yaşanır.
Evet, alın yazısına da inanıyor.
Olur mu öyle şey?
Tam din inanmaktır ve inanıyorlar da buna.
Anladım ya, inanmak yani mantık. Mantığını kabul etmiyor şeye inanabilir misin? Arın yazısı diyorsun değil mi? Arın yazısı. Tanrı diyorsun, arın yazısını yazdı benim alnıma.
Sorgu meleklerine de inanıyor. İlk sorum zaten buydu.
Efendim yaşayacağım her şey burada diyor değil mi? Kötü bir suç işledin. O suçu Tanrı işletiyor sana. Ondan sonra da cehenneme gönderiyor suçtan. Kendisi işletiyor.
Yapma da diyor sana.
Nerede?
Allah sana o suçu yanlış doğru olduğunu söylüyor.
He. Buraya yazmış.
Tamam yazmış, sen yaparsan kaderini çiziyorsun.
He? O, ya.
O zaman ben 5. kattan atlayayım, ölürsem alın yazım.
Efendim senin arın yazmış mı alnına? Başına gelecekler yazmış mı?
Akıl da vermiş.
Kim yazmış?
Allah yazmış ama akıl da vermiş.
Allah yazmış. Allah şimdi bak, Allah sana yazıyor, suçu yazıyor. Anlatabiliyor muyum? O suçu işletiyor aynı zamanda. O suçtan dolayı da cezalandırıyor. Sen nereye koyacaksın bunu?
Belki seni sınıyor yapma diye.
Niye sınıyorsun beni? Ben yanılabilirim.
Yanılmış.
Niye suça itiyorsun o zaman? Ya bu çelişkiler işte kardeşim.
İşte doğruyu yanlış
Beni niye ya? Şimdi sen sorduğun zaman işte yani ben burada keseyim. Anlatabiliyor muyum? Ben tavsiyem herkesin okumasına, inandığı dinin kitabını Türkçe kendi dilinde okuyacak.
okuyup da inanıyorlar abi.
Bakın kardeşim, İncil'i Almanlar neyle okuyor? Fransızlar neyle okuyor? İngilizler neyle okuyor? Kendi dilinde değil mi? Kendi dilinde okuyor.
Evet, Türkçe, Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuduğunda inanmayacak mı abi?
Kendi dilinde okumazsa aydınlanamazsın. Ya onu bilemem ben. Onu okuyacak, araştıracak, inandığı dinin tarihçesini, İslam tarihini araştıracak, okuyacak.